Merhabalar, ismim Elifnur Yalçın, Acıbadem Üniversitesi Psikoloji dördüncü sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlerle birlikte nomofobiyi konuşacağız. Nomofobi nedir? Telefon yoksunluğu hastalığıdır. Telefon yoksunluğunda ortaya çıkan stres durumudur aslında. İlk olarak dünyada ve Türkiye'de oldukça sık rastlanan bir durumdur bu ve özellikle genç gruba hitap eden bir rahatsızlık. Bundan bahsedeyim. Birey telefonun şarjı olmadığında çok fazla kaygı yaşıyor ya da internetsiz bir ortamda bulunduğunda çok fazla kaygı yaşıyor. Yani birçok e, yoksunlukla birlikte bu kaygıyı yaşayabiliyor birey. E, Türkiye'de ise şöyle, araştırmalara göre e, dünyada akıllı telefonu çok kullanmadaki sıramız bizim birinci. Yani Türkiye olarak birinci sıradayız. E, bu da bizim aslında nomofobik bir toplum olduğumuzu gösteren bir durumdur. Çünkü bizde bebeklikten itibaren gelmeye başlıyor. Bunu şöyle bir hiyerarşide anlatmak istiyorum. E, bebekken, yani çocuk altı yedi aylıkken telefonla tanışmaya başlıyor. Neden? Çünkü çocuk ağlıyor. Anne direkt telefonda bir video gösterip çocuk onu izliyor. Neden? Çocuk çünkü bunu izler. Çünkü o uyaran, yani o telefonda birçok uyaran var. Ses var, görüntü var, bir video akışı var, bir hareketlilik var orada. Zaten çocuk hani o dönemlerde çok harekete meyilli. Onu da gördükçe onu izliyor ve susuyor çocuk. Başka ne olabiliyor? Çocuk yemek yemiyor. Restoranda anne çocuk önünde, çocuk yemek yemediğinde, telefon açtığında ya da tablet açtığında çocuk onu izlerken bir yandan da yemeğini yiyor. Bu gibi durumlarla bebeklikten itibaren başlıyor aslında e, bu telefonla tanışma macerası çocuğun. Daha sonrasında çocuk birinci sınıftayken anne ona telefon alıyor. Çünkü e, çocuk etrafında bunu görüyor, bunu deneyimliyor. Çocuk zaten küçükken o telefonu deneyimledi, bildi, öğrendi. Bunlar çocuğa o dönemde zarar verdiği gibi ileriki dönemlerinde de aslında nomofobik bir birey olabilmesine baz hazırlıyor. Çocuğa gelecekte zarar vereceği gibi aslında o anda da zarar veriyor. Bir bebeğe telefon izlettiğinde onun verdiği radyasyon, onun verdiği görüntü, onun verdiği durumdan ötürü çocuk artık e, oyun oynamak yerine video izlemek istiyor. Çünkü o daha çok dikkatini çekiyor aslında. Yani çocuğun beyinsel gelişimine çok zarar verdiği görülüyor. E, ilkokul çocuklarında da bu böyle tabii ki. Çünkü çocuklar gelişime açık bireyler, sürekli gelişmekte olan bireyler.
E sadece çocuklara zarar vermiyor tabii ki bu telefon. Biz yetişkinlere de zarar veriyor. Artık biz yatağın yanında bile priz arıyor hale geldik. Yani telefonum şarj olsun, oynayayım yok artık. Telefonum şarjdayken oynamalıyım. Ya da telefonumun şarjı olduğu an telefonumu elime almalıyım. Herkesi görüyoruz. Elinde telefon, metroda, otobüste, dolmuşta vesaire bu gibi yerlerde artık herkesin elinde telefonları var. Herkes telefonlarından işlerini hallediyor. Herkes telefondan konuşuyor, haberleşiyor, sosyalleşiyor gibi durumlar dolayısıyla nomofobik birey olma eğilimimiz oldukça artıyor. E tabii ki telefon kullanmak kötü bir şey değil. Telefondan iş halletmek kötü bir şey değil. Ama tabii ki de her iyi şeyin de bir dozu olmalı. Bu dozu ayarlayabildikten sonra bu hastalıkla karşı karşıya kalmak zorunda olmayız. Örneğin araştırmalar gösteriyor ki günde iki üç saatten fazla telefonda kalan bireyler nomofobik bireyler olarak adlandırılıyor aslında. Biz de bu dozu ayarlayabilirsek eğer bu hastalıktan aslında kurtulmuş oluruz ya da yakalanmamış oluruz. Benim bugün söyleyeceklerim bu kadar. Çok teşekkür ediyorum. Tekrar buluşmak dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.